Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Cansu. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte ajanda yapımı çekeceğiz. Biliyorsunuz Ekim ayına girdik artık ve birkaç gün oldu Ekim ayına gireli. Ben de dedim YouTube'da hep böyle videolar çıkıyordu karşıma, Ekim böyle ajanda falan yapımı. Ben de dedim böyle bir video çekeyim en iyisi dedim. Ve böyle bir video ile karşınızdayım. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım o zaman. Yanımda Umut var. Umut merhaba yap.
Merhaba.
Tamam. Ee, bu Aynen, like atmayı unutmayın ve istediğiniz videolar varsa yorumlarda belirtin lütfen.
Like atmayı unutmayın.
Ben de o videoları yapmaya çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz Ekim ayına girdik ve bu Ekim ayında e, yani ilkbahara doğru, yani sonbahara doğru yaklaşıyoruz ve kış geliyor. Kış ayı da ben çok seviyorum ben. Karı çok seviyorum, soğuk yani. Şimdi biz ilk önce buraya bir yaprak çizeceğiz. Şöyle bir yaprak çizelim. Umut da orada e, şeyleri düzeltiyor.
Kalemleri.
Evet.
Tamam.
Şöyle bir şey oldu. Bence çok güzel oldu. İçine Ekim yazalım mı?
Yazalım.
Sen şuraya geç, güneş gel, ay, ışık gelsin birazcık o tarafa. Evet, Ekim yazalım şuraya. Şöyle gerçekten mükemmel oldu. Görebiliyorsunuz zaten. Şimdi biz buraya küçük küçük böyle yapraklar yapalım. Şöyle.
Sonbaharda arkadaşlar yapraklar dökülüyor bildiğiniz gibi.
Evet, sonbaharda yapraklar dökülür. Böyle desenlerini de yapalım. Fazla yapamasam da işte idare ediyoruz. Biliyorsunuz ki Ekim ayı çok sessiz bir ay. Yani gerçekten böyle sakin bir ay. Ee, ve biz böyle e, yapraklar falan dökülüyor. Çok güzel. Ben çok seviyorum gerçekten Ekim ayını. Hem kar geliyor hem de yapraklar dökülüyor. Gerçekten çok güzel bir ay. Ben en çok Ekim ayını seviyorum diyebilirim. Ee, ve böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet.
Şuraya yazalım Ekim.
Arkadaşlar ablam benden kalem isteyecek.
Evet, ben Umut'tan kalem isteyeceğim. O da videoda yer almak istedi. Ben de tamam dedim. Ben Um- Yiğit, ay, Yiğit Alp'le Umut da yanımda. Şunu da koyalım. Tamam Umut, bana şimdi kapalı yeşili versene orada.
Tamam. Kapalı yeşilimizi alalım.
Tamam, sen geri yerine geç. Şimdi kapalı yeşilimizi aldık. Şimdi boyuyoruz yapraklarımızı güzelce. Böyle her hepsini yeşil yapmayacağım çünkü biliyorsunuz sonbahar geldi. Geldi artık. Ve artık biliyorsunuz böyle yapraklar sararmaya ve turunculaşmaya başladı. Bu şekilde böyle ben çok seviyorum. Bunları boyuyorum. Böyle. Çok güzel oldu. Bakın size birazcık göstereyim şuradan. Ya ben şu yazıyı çok beğendim. Gerçekten çok güzel oldu. Siz peki en çok hangi ayı seviyorsunuz? Ekim mi? Yani on iki aydan en çok hangisini seviyorsunuz? Lütfen yorumlara belirtin. Böyle renkli renkli yapraklarımız oldu. Ya aklıma bir şey geldi. Şimdi biz yapraklarımızı boyadık. Böyle bunun etrafını turuncu ve açık yeşil ile şey böyle süslesek mi? Şöyle. Ama bu birazcık uzun sürebilir. Biz yine de yapalım. Böyle gideceğim. Ama ilk önce şuraları da yapalım. Şimdi boyamasak mı? Ve burada bir tane arkadaşımız var. Bu da Hera. Böyle belirtelim. Böyle gidiyoruz. Şöyle gidelim. Böyle oldu. Ben beğendim daha doğrusu. Böyle oldu. Bu birazcık büyük olduğu için içine bir tane daha yapıyoruz. Şimdi e, bunun içine boyayacağım. İlk önce şu boya kalemimizi yerine koyuyoruz. Tamam. Şimdi yeşille bunun içine boyayalım.
Tamam. Böyle bunu. Ha, diğerini boyamayı unuttuk. Onu da açık yeşil yapalım. Farklı olsun. Bunları da yerine yerleştiriyoruz. Tamam. Şimdi böyle ben aklıma bir şey geldi. Böyle mavi renkte Ekim ayının yazısının içine bulutlar yapalım. Güzel dursun diye yapıyorum ben bulutları bu arada. Yani güzel dursun işte. <laughs> Tamam, bulut oldu. Şimdi bir tane de pembe bir çiçek yapalım. Ortasını sarı yapacağız. Böyle bir pembe çiçek oldu. Bunları boyayalım o zaman. Ve arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. O kadar emek veriyorum ben videolarıma. Ama, ama beğeni alamıyorum. Gerçekten üzüyorsunuz beni. Bunu da koyalım. Şimdi sarı renkle ay, çiçeğimizin içini boyuyoruz. Tamam. Çok güzel oldu bence. Şimdi buraya içini de şu şekilde sarı ile boyayalım. Ben boyuyorum böyle içini. Şöyle boyayalım. Şu ucunu da boyayalım ya. Bence çok güzel oldu. Şöyle bunu da boyayalım. Böyle bunu da etrafına bir güneş çizelim o zaman. Ya şey yani belirteceğim bir dakika. Bunu da böyle belirtelim. Çünkü fazla görünmüyor biliyorsunuz sarı renk. O yüzden biz de böyle belirtiriz. Tamam. Tamam. Şöyle bir tane çiçek çizelim buraya. Ya ben fazla çizemiyorum yaprağı ya. O yüzden moralim bozuldu.
Şöyle yapalım. Ve buraya da bir tane şey yazalım. Ben aslında el yazısı yazmıyorum. Ama böyle güzel oldu diye böyle yazdım. Hoş geldin Ekim ayı. Bize neşe getirdin. Bu videomuz da böyle oldu arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.